Ve arkadaşlar Power Rangers oynuyoruz. Valla ben bunu kaç defa bitirdim bu oyunu bilmiyorum. Kanalda zaten uzun hali var. Biraz oynayacağım arkadaşlar. En zorlandığım bölüm Mavi Rangers'ın bölümü. Çünkü tünelde geçiyor ve nereden gideceğimi bilemiyorum. Çok zorlanmışımdır onun robotunu toplarken. Burada aldığın şeylerde, toplarda, artık itemlerde şey çıkıyor arkadaşlar. Bir top şey vesaire çıkıyor. O topları topladıktan sonra şey robotları var ya hepsinin, ne diyorlar ona? Neydi ya? Bir şey vardı robotların adı da. Ve özel silahları oluyor. Hadi bakalım. Şimdi bize silah verecek. Evet, robotumuz. O Jaguar kaplan mı? Kaplan olması lazım ya. Buz devrindeki kaplana benziyor. Gel bakalım. Oo. Ha, çok şey topladım, top topladım. Neyse kaçayım. Bayağı gücüm azaldı. Şimdi savaşacağımız adama geldik. Şöyle kaçıyorsun ve doğar doğmaz onu kurtardığında ha gittim. Şöyle doğar doğmaz abi bayağı paslanmışım ya.
Açıyı ayarlamıyorum. Ben bu kadar yanmazdım. Enemy. Çok aşırı kötü oynuyorum. Yanmayacağım ama. Oo, yandım. Tamam, hepsi birlikte özel silahlarıyla atış yapıyorlar. Evet. Şimdi masa tenisi. Böyle çeşitli oyunlar, bir yarışması falan olurdu. Kesinlikle oynayın arkadaşlar. Özellikle oynamayan genç arkadaşlar için çok tavsiye edeceğim bir oyundur. Evet. Onu yendik. Bu da bölüm geçme kartlarıydı galiba. Pembe Rangers. Hiçbir zaman tam bölümlerini izleyemedim ya. Evet, bir ateşten varlık. Vallahi çok yanıyorum. Öyle çok yanıyorum ki. Bu da kuştu galiba. Turna mıydı? Kesinlikle izleyin arkadaşlar. Tam bölümlerini nereden izleyebilirim onu da bilmiyorum. Şimdi silahımızı alalım. Aslında silah almasak daha iyi değil mi? Menzili kısa ama. Abi en güzel silah bu Pembe Rangers'ın. Ben çok seviyorum. Bu ok yay kullanmayı zaten çok seviyorum. Bak, tek atıyoruz. Ya bir dakika. Evet. Ne güzel. Geldik.
Daha kolay bir şekilde alıyorum çünkü çok güzel bu Ranger'ın silahı. Dengede duracaksın ve vuracaksın ama ok ve yay harika. Yani yakın mesafe olmadıktan sonra zorlanmıyorum. Şimdi Mavi Rangers. Mavi Rangers'ta ben bölümünde çok zorlanıyorum. Çünkü böyle köstebek yuvası gibi bir yerdeyiz. Bilgi yarışması galiba. Doğru olduğunda müzik çalıyordu değil mi? Evet. Mavi Rangers gergedan mıydı? Evet, bak burada çok zorlanıyorum. Ben çok taklidini yapardım. Go Go Power Rangers. Çocukluğum ya. Oho. Şuradan silahımızı alalım.
Aa, işte zorlanıyorum buralarda. Arkadaşlar görüşürüz.